Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kedi dili tatlısı tarifi göstereceğim. Malzemelerini sayacağım. bir litre süt, bir su bardağı şeker, bir paket kedi dili pastası, iki yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı nişasta. Üzerinin sosu için e, çikolata sosu, şekerli vanilin, iki buçuk su bardağı süt. Şimdi başlıyoruz. İlk etapta pastaları ıslatıp borcama dizeceğim. Sütle ıslatıyoruz. Kalan sütü de üzerine döküyorum ben böyle ziyan olmasın diye. Muhallebisi için şekerimizi ilave ettik. Nişasta, un, tereyağı. Şimdi bunu muhallebi kıvamına gelene kadar karıştırıyoruz hiç durmadan. Kıvama gelmeye başladı. Hiç bırakmadan karıştıracağız arkadaşlar. Altını kapatıyorum. Şekerli vanili en son ilave ediyorum. Onu da karıştırıyorum.
Kremamızı kedi dilinin üzerine serptik.
Kremamızı güzelce yayıyoruz.
Sosunu hazırlıyoruz şimdi. Üzerine sosunu.
Kakaolu sos.
Bunu da sürekli karıştırıyoruz. Topaç olmasın diye. Sürekli karıştıracağız böyle. Topaç olmaması için.
Sonra
Çikolatalı sosumuz da hazır.
evet
Muhallebimizin üzerine döküyoruz.
döküyoruz.
Arkadaşlar bu arada kanal, kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayınız. Evet arkadaşlar, şu an hazır durumda tatlımız, soğumaya bırakacağız. Ee, yeni tariflerimle buluşmak üzere. İyi günler diliyorum.